Evet arkadaşlar, bu dersimizde Yüksek Zıplama adlı bir oyun yapacağız. Bir önceki oyuna göre daha profesyonel, daha göze hoş gözüken bir oyun olacak. Öncelikle kitaptaki animasyonlar konusunu anlatırken kullandığımız o çocuk karakterini tekrar projenize import etmenizi istiyorum. Bu için Asset Store panelini kullanıyorduk. Bu panel sizde yoksa Windows penceresine geliyorsunuz. Buradan Asset Store'u seçerek açabilirsiniz. Biliyorsunuz bu panellerin ismini tutarak bu şekilde taşıyıp konumlarını değiştirebiliyordunuz değil mi? Bakın. Burada bulunsun. Ben buraya doğrudan ismini yazacağım arkadaşlar. Bulmak kolay olsun diye. Kitapta bu yazıyor. Bakın burada free olan seçeneği import ediyorum. Evet, projemizi import ettik. Böyle sarı renkli hatalar verebilir. Bu önemli değil. Önemli olan kırmızı renkleri vermemesi arkadaşlar. Bakın klasörü de asset klasörünün içerisinde. Şimdi sahnemize bir tane çocuk karakterini ben ekleyeceğim. Bu için klasörün içerisine girip prefab bölümüne giriyorum. Base kısmı yüksek kalite, high quality ve bunu sürükleyip bakın bırakıyorum. Bıraktıktan sonra bunun ismini değiştirebilirsiniz ya da değiştirmeyebilirsiniz. Ben buna yine de çocuk diyeyim arkadaşlar. Buna bir tane tag atayacağım. Hazır taglardan kullanacağım. O da player tagı olacak arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Şimdi bunun animasyonlarını yapacağız. Hazır olarak kendisinin bir animator komponenti var arkadaşlar. Ben bu komponent üzerinden yürüyeceğim. O yüzden şuradan yuvarlak simgeyi butonu tıklayarak kendi kontrollerini bakın seçiyorum. Ve iki kez tıklayarak içerisine giriyorum. Bakın burada kendi animasyonları var. Şunları öncelikle bir sileyim parametrelerini arkadaşlar. Ben kendi parametremi oluşturacağım. Bunlar hep silinsin. Buradaki bütün animasyonları da siliyorum. Kendi animasyonlarını tekrar yükleyeceğim. Tekrar klasörün içerisine giriyorum. Burada animations diyor arkadaşlar. Bu içerisine giriyorum. Bakın buradaki run yani koşmak ve zıplamak yani jump up bize gerekiyor. O yüzden öncelikle koşmayı ekleyelim. Bakın animasyonu burada ekledik. Sonra da zıplamayı şunu ekliyorum. Jump up'ı seçtim. Varsayılan olarak arkadaşlar koşmak olsun. Zaten otomatik olarak ilk eklendiği için o seçili. Buradan zıplamaya sağ tıklayıp Make Transition yani geçiş çizgilerini oluşturuyorum arkadaşlar. Bu geçiş işlemini de ben parametreye bağlayacağım. O yüzden animasyon parametresi oluşturuyorum. Buradan trigger türünde olacak. İsmi zıpla olacak arkadaşlar. Ve run'dan yani koşarken zıplamaya olan kısma tıklıyorum. Buraya atıyorum arkadaşlar. Zıpla isminde atıyorum. Ve has exit time özelliğinde kapatıyorum ki hızlı bir şekilde geçiş yapsın.
Zıpladıktan sonra koşmaya otomatik olarak geçsin. O yüzden buraya herhangi bir parametre atamayacağım. Sadece bittiği zaman geçsin diyorum. O yüzden has exit time seçili kalıyor arkadaşlar. Şimdi bu çocuk nesnemize bir tane çarpışma collider ekleyelim. Komponent ekle diyorum. Fizik kısmına gelip bir box collider ekliyorum arkadaşlar. Sonra ben box collider'ın bakın yeşil çerçeveleri gözüküyor. Çocuğumuzu çepeçevre saracak şekilde onu ayarlıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da yaptıktan sonra bir tane de rigid body komponenti ekleyeceğim ona. Fizik kısmından rigid body'yi ekliyorum arkadaşlar. Bir önceki oyunda hatırlarsanız arkadaşlar bir tane bayrak nesnesi oluşturmuştuk. Şimdi onları tekrardan hızlıca oluşturacağım ben. İki tane silindirden bir tane küpten oluşuyordu biliyorsunuz. O yüzden hızlıca oluşturuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oluşturduk. Collider'larını da iptal ettim. Yani çarpışma komponentlerini iptal ettim. Sadece boş nesnenin içerisine child olarak atadım. Ve boş nesneye de box collider yani çarpışma komponenti ekleyip isTrigger özellik yaptım. Şimdi bu nesneye bir tane de tag atayacağım. Tagımız da hazır taglardan finish olacak arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Sonra bunu sürükleyip asset klasörüne bırakıyorum. Böylelikle bir prefab haline geliyor. Şimdilik sahneden kaldırayım bunu.
Oyundaki gökyüzünü değiştireceğim. O yüzden Asset Store'u açıyorum. Arama kutucuğunu arkadaşlar Fantasy Skybox Free yazıyorum. Bakın buraya geliyor. Bunu projeme import ediyorum. Bir tane de arkadaşlar zeminimize ekleyeceğimiz grafikleri indirmem lazım. Evet, panelimize tekrar bu sefer arkadaşlar arama kutucuğumuza Stone Floor Texture yazıyoruz. İlla ki bu grafikleri kullanacaksınız diye bir kaidemiz, kuralımız yok arkadaşlar. Elinizde ya da bir arkadaşınızdan yardım alarak oluşturduğunuz grafikler varsa onları da kullanabilirsiniz. Ben bu free, ücretsiz olan seçeneği indiriyorum. Projemi import edeceğim, yani dahil edeceğim. Evet, o da geldi. Şimdi tekrar sahnemize gelelim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha sahne oluşturmanızı istiyorum. Bu bizim menü sahnemiz olacak. File menüsünden New Scene diyorum arkadaşlar. Kaydedelim bunu. Tekrar save diyelim. Scenes klasörün içerisine kaydetsin. İsmi menü olsun arkadaşlar. Evet, bu sahnemizin öncelikle gökyüzünü ben iptal edeyim. Arka plan rengini şöyle mavimsi yapayım. Bu bizim menümüz. Buradaki tabi basit bir menü dizayn edeceğim. Buradaki play butonuna tıklandığında oyuna başlayacağız. O yüzden hızlıca arkadaşlar gerekli ayarlamaları yapıyorum. Text Mesh Pro ekliyorum. Canvas ayarlarını yapalım arkadaşlar. Her zamanki ayarlar 1920'ye 1080 yapıyoruz. Burası da 0.5 olacak. Evet, buna başlık ismini koyayım. Üst orta kısmı sabitliyorum. Shift ve alt tuşuna basarak. Bir önceki oyunda biliyorsunuz bunları yapmıştık. Daha ayrıntılı anlattım orada. O yüzden buradan hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Genişliğini artıralım. Yüksekliğini de artıralım. Bu ortalansın. Evet, ismine yüksek zıplama diyelim. Yüksek zıpla olsun. Hatta artıralım. Buradan rengini siyah yapayım. Yazı tipini değiştireceğim arkadaşlar. Bangers olsun. Materyali de Şöyle olsun. Evet. Bu başlığımız. Bir tane de buton ekliyorum. Canvas'a sağ tıklayıp UI kısmına gelip buton ekliyorum. Genişliğini artıralım. Yüksekliğini de birazcık artıralım. Sayfanın ortasına sabitleyelim. İçindeki text dosyasına play yazalım. Yazı tipi kalın olsun, boyutu artsın. Buna tıklandığında arkadaşlar bir sonraki sahneye yükleyeceğiz. O yüzden kodlarımızı yazmamız lazım. Ben bu buton nesnesinin üzerine ekleyeceğim. O yüzden bir tane kod dosyası ekliyorum. Evet, ismi başla olsun. Başla buton olsun, btn. Hemen kodunu hızlıca yazayım arkadaşlar. Biliyorsunuz public özellikli olmalı. Tabii kütüphanesini de eklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Kütüphanesi de eklensin. Scene Management biliyorsunuz sahneler arası geçişte bu kütüphane gerekiyordu. Evet, Scene Manager diyorum. Load Scene 1 olsun. Buna tıklandığında arkadaşlar, şuraya boyutu eklememişiz. Buna tıkladığımızda bir numaralı, bir indeks numaralı sahneyi yükleyeceğiz. Kaydettik. Şimdi bu on click bölümündeki artıya tıklıyorum. Burayı nesneye sürükle diyor. Bu kod dosyasının içerisine yazıldığı için doğrudan bu butonu bakın sürükleyip tekrar, yani kendi kendine sürüklüyorum yani. Onu tıklıyorum ve buradan bakın fonksiyonumu başla butonu seçiyorum. Bunu yaptıktan sonra tabi biliyorsunuz File menüsünden Build Settings deyip buraya sahneleri eklememiz gerekiyor. Bu da Scenes klasörün içerisindeydi. İlki menü, ikincisi Sample Scene. Sample Scene'e sağ tıklayıp Rename deyip Level alt 1 diyorum arkadaşlar. Önce menüyü sürükleyip bırakıyorum ki ilk açılan sahne olsun. Sonra level 1'e sürüklüyorum. Evet. Bunu yaptıktan sonra bakın çalıştıralım. İstediğimiz şekilde bakın çalışacaktır. Diğer sahneye geçecektir. Evet, şimdi level 1'e tekrar gelelim. Şimdi arkadaşlar gökyüzümüzü değiştirelim. Window penceresinden arkadaşlar Render kısmına gelin ve Lighting Settings'i tıklayın. Bakın böyle bir panel gelecek. Bu paneli şu isminden tutarak biliyorsunuz böyle yerlerine taşıyabiliyorduk, değiştirebiliyorduk. Şu Inspector panelin yanına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Buradaki arkadaşlar Scene kısmındaki Environment yani çevre olan kısımdaki bakın Skybox Material der. Buraya yeni indirdiğimiz gökyüzünü ekleyeceğiz. O da biliyorsunuz Asset klasörünün içerisindeki Şu Skybox Free yazan kısımdaydı. Bunun içerisindeki arkadaşlar materyaller bölümüne girin. Materials bölümüne girin. Sunny 1B 01B'yi arkadaşlar sürükleyip buradaki materyal kısmına bırakın. Bakın bıraktığınız takdirde gökyüzü hemen değişecektir. Tekrar Inspector'a tıklayalım. Şimdi de arkadaşlar çocuğun koşacağı zemini yapalım. Bunun için bir tane küp nesnesi ekleyin arkadaşlar. İsmine zemin deyin. Bir tane de materyal oluşturacağız. Bunun da ismini arkadaşlar ben zemin diyeceğim. Ve bunun albedosuna az önce indirdiğimiz grafiği sürükleyip bırakacağım. Bu da şu Stone Floor Texture'ın içerisinde olması lazım. Evet, şu grafik. Bunu arkadaşlar sürükleyip bırakacağım. Ya da buradaki küçük noktasına tıklayarak da seçebilirim. Şuraya floor yazalım. Otomatik olarak bulsun. Evet, bakın stone floor buldu. Evet, ekledik. Bunu da arkadaşlar sürükleyip küpümüze taşıyorum. Şöyle bir zoom yapalım. Evet, şöyle bir küpümüz var artık. Bunu arkadaşlar skala değeriyle oynayarak bir yol yapacağız. Ben buna 4 1 4 diyeceğim arkadaşlar. Uzunlukta 4. Evet. Şu haliyle şimdi sürükleyip bırakalım proje panelimizdeki asset klasörümüze ve onu prefab yapalım. İhtiyacımız olduğunda ben bunları sürükleyip bırakacağım. Hatta şu an sahnemizdeki zeminimizi şu üstteki transform komponentinin 3 noktasına tıklayıp reset diyerek onu aslında 0 0 0 pozisyonuna göndermiş olalım arkadaşlar. Şimdi bunları ayarlaması kalıyor. Hemen onları yapalım. Bu biraz zamanınızı alabilir. Ancak mühim değil. Burada dikkat etmeniz gereken husus arkadaşlar, bunlar arasındaki mesafeyi çok uzun tutmayın. Çünkü neticede çocuk atlayacak arkadaşlar, zıplayacak. Ben kopyalayıp yapıştırmayla yapıyorum. Yani bunun yerine buradan da sürükleyip de bırakabilirsiniz. Prefab nesnesi olduğu için. Ancak ben kopyalayıp yapıştırıyorum. Bazısını daraltabilirsiniz. Şu şekilde. Yani sadece bir yöne atlamalı olabilir.
Arkadaşlar, ben bu oyunları daha önceden aslında yaptım. Zaten arada kopyalayıp yapıştırıyorum kodlarını, görüyorsunuzdur. Sizin görmeniz açısından tekrar yapıyorum diyebilirim. Bu yüzden proje dosyalarını verdiğim oyunla bu yaptığım oyun farklı olabilir görünüş itibariyle. Yoksa içerisindeki kodlar, işleyiş aynı. Sadece sahne tasarımlarında ufak değişiklikler olabilir arkadaşlar. Evet, sanıyorum ilk level 1 için bu kadar alan bize yetecektir. Bu son kısmı arkadaşlar ben bayrak nesnemizi taşıyorum. Biraz ince ayar yapalım. Evet, buna temas ettiğinde olay bitecek arkadaşlar. Oyun panelinde de böyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar gelelim altın nesnemizi yapmaya. Yani çocuğun toplayacağı altın prefabını yapmaya. Sahneye bir tane silindir ekliyorum. Yanına iki kez tıklayalım, hızlıca gidelim. Şimdi bunu skala değerleriyle oynayacağız. Bunun skala değerleri arkadaşlar 0.4, 0.01 ve 0.4 şeklinde olduğunda bakın oluyor. İsmine ben bunun altın diyorum. Buna yeni bir tag oluşturuyorum altın isminde. Ona atayacağım. Evet, tekrar seçelim nesnemizi ve tagımızı atayalım. Altın. Bu isTrigger özellikle olacak çarpışma komponenti. Sonra bunun açısını değiştirelim. X açısı arkadaşlar 90 derece olsun ki şöyle bize dönük bir altın olsun. Şimdi ben altın isminde bir tane de materyal oluşturuyorum ki rengi sarı olacak arkadaşlar. Buna altın diyorum. Renk olarak sarıyı seçip sürükleyip bırakıyorum. Bu altın nesnesini arkadaşlar kod ile değil de animasyon ile döndüreceğim. Yani ona bir animasyon ekleyeceğim. O yüzden nesnemi seçiyorum. Animation panelini açıyorum ve Create diyorum arkadaşlar. Eğer bu panel sizde açık değilse Window penceresinde arkadaşlar Animation kısmında Animation'ı seçerek bu panel açabilirsiniz. Nesneyi seçiliyken buradaki Create butonuna tıklıyorduk. Buna bir isim verelim. Altın anim olsun. Yani altın animasyonu. Buradaki kırmızı butona tıklıyorduk biliyorsunuz. Ve kendi eksen etrafında döndüreceğim. O yüzden şöyle yapalım. Property ekle diyorum. Döndüreceğim için transform komponentindeki rotasyona seçiyorum arkadaşlar. Ortalama bakın toplam 60 frame'lik yani 1 saniyelik bir animasyon klibi var. Bunu şimdi yapacağız. Şu en sona getiriyorum arkadaşlar. Ve bunu döndüreceğim. Hangi düzlemde döndüreceğim arkadaşlar? Y düzleminde. Bakın Y düzleminde 360 derece dönüyor. Buna şöyle döneceğim. 365 derece biliyorsunuz. Ben buna 364 diyorum arkadaşlar. Çünkü 365 olduğunda tam burası olacak. Bu şekilde. Şimdi bakın çalıştıralım.
Bakın yavaştan hızlıya dönüyor, duruyor. Görüyor musunuz? Bunu engellemek için ne yapıyorduk? İki tane şu key noktasını Shift tuşuna basılı tutarak seçiyorduk. Sağ tıklıyorduk arkadaşlar ve auto yani otomatiği seçiyorduk. Bundan sonra artık bakın eşit hızda sürekli gördüğünüz gibi dönecektir. Evet. Game paneline gelelim. Şimdi bunu arkadaşlar asset klasörüne sürükleyip bırakıyorum. Prefab yapıyorum. Buradan silelim. Şimdi bu çocuğun koşacağı yerlere arkadaşlar bunları yerleştirmemiz lazım. Bunu dilediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Çocuk buna her temas ettiğinde puan değerini artıracağız. O yüzden altını bakın sürükleyip bırakıyorum. Tabi biraz kaymalar, yamukluklar olabilir. Göz kararı yerleştiriyorum. Siz bunları her birinin pozisyonuna göre ayarlayabilirsiniz. Yaptığınız oyunların ilk bölümü her zaman kolay olsun arkadaşlar. Evet, burası da finish kısmı. Evet, şu an için bakın altınlarımızı da yerleştirdik. Böyle güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kullanıcı ara birimlerini eklememiz lazım. Çocuğun skorunu ve bulunduğu leveli göstereceğim. O yüzden UI kısmına gelip image diyorum. İki tane image nesnesi ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tanesi ekranın sol üst tarafına, bir tanesi sağ üst tarafında olacak. Onun üzerinde de TextMesh Pro'lar olacak. Hemen bunu sürükleyip bakın sabitliyorum. Genişliğini artıralım. Buna grafik adını veriyorum. Rengini siyah yapıyorum ve saydamlığını da biraz artırıyorum ki hafif saydam olsun. Y değerini biraz aşağıya indirip X değerini de biraz artırıyorum. Tam sıfırlanmasın. Bunun aynısını kopyalayıp yapıştırıyorum. Bu sefer bunu sağ üst köşeye arkadaşlar sabitliyorum. Birazcık da aşağıya. Evet. Şimdi iki tane de TextMesh Pro ekliyorum arkadaşlar. Sağ tıklayıp TextMesh Pro. İlkine score alt tire txt yazıyorum. Bu sağ üst tarafta olacak. Şurada. Şöyle bir gidelim. Evet. Genişliğini artıralım birazcık. Her zamanki ayarları yapıyoruz yani. Değişen bir şey yok.
Bunun aynısını kopyalayıp yapıştırıyorum. Buna da level alt tire txt diyorum. Bunu da sol üst tarafa sabitliyorum. Biraz bir ince ayar yapalım. Evet. Şu an için tamam. Son olarak arkadaşlar, biliyorsunuz kameranın çocuğu takip etmesi lazım. Çocuk nereye hareket ederse kamera da onunla beraber gitmesi lazım. Bu yüzden çocuğun child'ı yapacağım. O yüzden kameramızı arkadaşlar çocuk nesnesini bakın child'ı yapın. Eğer hata alırsanız, bazen hata alınabiliyor, child yapamıyorsunuz, yapamazsanız şu çocuk nesnesi prefab olduğu için bakın sağ tıklayıp unpack prefab derseniz bakın prefab özelliği de gider. Bu sefer rahatlıkla sürükleyip bırakabilirsiniz içerisine. Evet, tabi bunu yaptıktan sonra reset diyelim. Tam çocuğun oraya gitsin. Çocuğu görecek şekilde ayarlamamız lazım arkadaşlar. Evet, şu şekilde çocuğu takip edecektir. Şimdi gelelim kodları yazmaya. Çocuk nesnemize bir tane kod dosyası ekleyin. Ben buna çocuk ismini vereceğim. Ve bu kod dosyamızın içerisine girin arkadaşlar. Oyunuma ben ses eklemeyeceğim. Çünkü bir önceki oyunda nasıl ses ekleneceğini, gerek arka plan sesi olsun, gerek tek kullanımlık sesler olsun, nasıl kullanacağınızı gösterdim. O yüzden onun için vaktinizi almak istemiyorum. Videonun da aşırı uzun olmasını istemiyorum. Zaten her ayrıntıya gireceğim. Ben yazdığım kodları arkadaşlar kopyaladım. Yapıştırıyorum. Şöyle yapacağız. Şu using kısımlarını şuraya yapıştıralım. Şunu da silelim. Evet. Eklendiler. Text dosyam. Biliyorsunuz öncelikle TextMesh Pro'yu kullanmak için TM Pro kütüphanesini ekledim. Sahneler arası geçiş için Scene Management kütüphanesini ekledim arkadaşlar. Kodları kaydedip çalıştırdığınızda arkadaşlar ok tuşlarıyla çocuğu hareket ettirebileceksiniz. Space tuşuyla da atlatabileceksiniz. Tabi TextMesh Pro'ları tanımlamıştık değişken türü olarak. Onları da sürükleyip bırakalım. Score kısmına ve level kısmına yaptık. Şimdi arkadaşlar kodların açıklamasını ben size yapmak istiyorum. Arkadaşlar TextMesh Pro olaylarını biliyorsunuz zaten, yansıtıyoruz. Fizikle zıplatacağım için arkadaşlar çocuğu Rigid Body komponentim var. Animation komponentim var. Biliyorsunuz bir koşma bir de zıplama animasyonumuz vardı. Onlara erişip o zıpla ismindeki trigger animasyonunu aktif edeceğim. Score ve level değerimizi tutuyor. Zıplama gücümüz, koşma hızımız ve bool türünde zıpla değişkenimiz var. Ve düşme değeri adlı değişkenlerimiz var. Bunların her birinin değerini ben Start fonksiyonuna gördüğünüz gibi atadım. Düşme değerini arkadaşlar oyunun başlangıcında çocuğun bulunduğu yükseklik değerini, yani y değerinden 5 birim çıkardım. Bu şu anlama geliyor. Çocuğun bulunduğu değerden 5 birim aşağıda olursa çocuk bu alanın dışına çıktığını, yani zıpladığı zeminin dışına çıktığını, aşağıya doğru düştüğünü gösteriyor. Bu yüzden oyunu bitireceğim arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım. Sağ ok tuşuna basıldığında, sol ok tuşuna basıldığında ve space tuşuna basıldığında arkadaşlar bu gerekli pozisyon değişimlerini yaptım. Buradaki animasyonları da aktif ettim. Bakın sürekli translate ile Z pozisyonundan hareket ettirdim çocuğu ve düşme değerini de sürekli kontrol ettim. Y değeri bu düşme değerinden küçük mü diye. Örneğin eksi 6 olduğunda bakın içinde bulunan sahnenin numarasını bulup indeks numarasını tekrar yükledim. Fixed Update ile güç uygulayarak zıplattım. Burada görmediğiniz arkadaşlar Vector 3 up vardır. Bu arkadaşlar Y düzleminde bir birim anlamına gelir. Yani x0, y1, z0 anlamına gelir. On trigger enter, yani altınla çarpışması durumunda altını silip skorumuzu 10 puan arttırıyoruz. Finish'e temas ettiğimizde bir sonraki sahneye yüklüyoruz. Ancak hata aldığını göreceksiniz. Çünkü bir sonraki sahneyi daha önce yapmadık. Doğaldır. Bir sonraki sahneyi yaptığınızda rahatlıkla buradan yükleyecektir. Ve buradaki skor arttır fonksiyonu da burada tanımladık. Buraya parametre alıyor int türünde. Aldığı parametreyi skor değerine ekleyip bunu text dosyasında gösteriyor. Şimdi burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Sağ ok tuşuna ve sol ok tuşuna basıldığından X pozisyonu 1 yapıyorum. Diğer sol tuşa bastığında da eksi 1. Burada şimdi ufak bir düzenleme yapacağım. Çünkü şöyle, ben bu kitapta yazdığım oyunun yapılışı kısmındaki değerlerle buradaki değerler birbirini tutmuyor. Çünkü aynı pozisyonda yapmadım bu oyunu. O yüzden şöyle yapacağım arkadaşlar. İlk önce çocuğun oraya gidelim. Bakın şu an bu çocuğu ben sol tarafa alacağım. Örneğin alıyorum ve X pozisyonuna bakıyorum arkadaşlar. Örneğin buna 2 diyelim. Evet. 2 burada. Sağ tarafa geçtiğinde kaç olacak bakalım. Bu da 4 mü oluyor? Biraz daha arttıralım. Evet, böyle daha iyi. Altında biraz yamuk olmuş arkadaşlar. Düz koyamamışız. 4.18. Yani 2'ye 4.18. Tamam, hemen o şekilde yapalım. Sola bastığında 2 olacak arkadaşlar. Bakın 2 yazıyorum. Sağ ok tuşuna bastığında 4.18 F. Evet, kaydettik. Buraya gelelim tekrar. Ve oyunu çalıştıralım arkadaşlar. Biraz geriye alalım. Hemen düşmesin. Evet, çalıştırıyorum. Bakın zıplıyorum. Altınları alıyor. Puan değeri sağ tarafa bakın. Gerçi altınlar biraz diğer tarafta kalmış. Alamadım demin. Evet.
Şu an aşağıya düştü tabi. Bakın hata aldı. Görüyorsunuz. Çünkü build index diyor. Yani bir sonraki sahne yok diyor. Bu da gayet doğal. Bir sonraki sahneyi yaptığınızda böyle hata almayacaksınız. Bir sonraki sahneyi yükleyecektir. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.